Anne hadi kalk. Çıkar bizi buradan, korkuyorum.
Bebeğim. Korkma. Çıkaracağım seni buradan.
Yağız Bey, Eylül giderken bunları bırakmış. Ne yapalım?
Bırakmış mı?
Evet, bu zarfta para var. Bu paketi de size bırakmış. Neden Eylül'ü işten çıkardınız? Aramızda en tecrübeli kız oydu.
Ben atmadım. Kendisi ayrılmak istemiş.
Nasıl olur? Daha bu sabah konuştuk. İşimi çok seviyorum diyordu. Ne olursa olsun çalışmak zorundayım dedi hatta.
Nasıl yani?
Sanırım kocası yüzünden çalışmasını istemiyordu.
Seninle konuşmaya geldim. Eylül işten ayrılmak istiyor. Evliliğimize kendisine biraz vakit ayırmak istediğini söyledi. E malum. Aşkımız çok taze.
Tabii ya. Hepsi Koray'ın planıydı. Eylül'ü işten atmam için bana yalan söyledi. Kızcağızı da işinden etti. Koray'ın gazına gelip saçma sapan konuştum Eylül'le. Kızı zorla işten atmışım gibi oldu.
Ağam gitmemişsin. Duyduğum gibi koştum geldim. Şükürler olsun Allah'ıma. Kurban olurum ben sana.
Tamam, tamam. Evet gitmedim. Hadi yürü gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Yolda anlatırım.
Allah Allah.
Ben dedim ha. Ağam gitmez dedim. Sevdasından vazgeçmez dedim.
Eylül artık evli bir kadın Seyfo. Böyle konuşma. İşle ilgili bir yanlış anlaşılma oldu. Onu düzeltmeye geldik.
He he. Öyledir ağam.
Şuradan dönsene. Şöyle durursun.
Ağam yanıyor bu ev.
Eylül. Eylül ne bu? Seyfo hemen tüpü al.
Hemen ağam. Ağam dur. Ağam sen çekil.
Eylül! Eylül beni duyuyor musun?
Yenge ses ver.
Yangın mutfaktan geliyor, sen onu hallet.
Tamam ağam.
Eylül! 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 Eylül geldim. Yetiştireceğim seni hastaneye.
Oy, yoruldun mu Yaşar'ım?
Dört saattir çim biçiyorum Nurhan. Öldüm yorgunluktan. Omuzlarım ağrıyor.
Kurban olurum ben sana. Şimdi Eylül gelsin, bir güzel o var, bir şeyciğin kalmaz. Bir iki saate gelir zaten. E Raziye siz de kalsanıza. Beraberce yiyelim yemeği, öyle gidersiniz eve.
Hmm. Yok Nurhancığım, biz gidelim. Malum kız çalışıyor. Ne zaman geleceği belli olmaz.
İş meselesini hallettim ben. Kızı o herifin kafesinden kurtardım. Nurhan anne, Eylül bugün erken falan çıkacağım diyordu. Hatta ben gidip alacaktım. Dur bir arayalım, kaçta çıkacak ha?
Hı?
Numan abi arıyor, arabayı isteyecek. Efendim Numan abi.
Abi ne diyorsun sen? Ne yangını ya? Eylül mü? Tamam, tamam abi hemen geliyoruz. Bizim evde yangın çıkmış. Eylül içerideymiş.
Ay kızım!
Eylül'üm! Dur, dur Yaşar baba eve girmişler. Panik yapma, hastaneye götürüyorlarmış Eylül'ü.
Allah! Anam ya yangın Eylül içeride miymiş ya?
Yürü Yaşar yürü!
Eylül içeride miymiş? Ah gelinim! Güzel kızım.
Seyfo daha hızlı.
Az kaldı ağam. Birazdan hastanedeyiz.
Eylül. Eylül beni duyuyor musun? Eylül. Eylül. Seyfo. Daha hızlı. Eylül. Eylül ben buradayım. Dayan tamam mı? Özür dilerim. Söylediğim onca saçma sapan şey için çok özür dilerim. Affet beni. Ne olursun beni bırakıp gitme. Eylül.
Yağız.
Eylül. Buradayım. Tamam mı? Merak etme ben buradayım. Sen ne olursun dayan. Ortalık duman içindeydi. Biz eve girdiğimiz zaman nefes alınacak gibi değildi hiçbir yer.
O halde ne kadar süre kalmış biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Biz bulduğumuzda baygındı.
Siz dışarı çıkın.
Hadi. İyi olacak ağam. Merak etme. Ben bilirim yengemi. Güçlü kızdır. Ağam. Bak sen iyi değilsin. İstersen gelmişken seni de gösterelim.
Yok. İyiyim ben. Eylül iyi olsun yeter.
Yağız. Yavrum. Eylül nerede? Nerede?
Nurhan teyze. Yoğun bakıma alındı. Doktorlar ilgileniyor.
Senin ne işin var burada? Sen niye geldin?
Eylül'ü biz getirdik dayı. Ağam kurtardı. Ondan buradayız.
Aa, ne işin var senin burada? Gelinimin etrafında bir daha görmeyeceğiz seni demedik mi?
Raziye bir dur, bir bağırma. Yağız kurtarmış Eylül'ü.
Nurhan teyze. Eylül iyi olacak. Şu an dua etmekten başka çaremiz yok ama sen gönlünü rahat tut. O iyi olacak.
İnşallah yavrum.
Hoppala. Lan sen ne ara duydun da hemen bittin burada? Ha? Fırsatçı herif. Ne arıyorsun sen burada?
Ağam, müsaade et de geberteyim şunu. Arkadaş Eylül'ü biz kurtardık diyoruz. Gelen bağırıyor, giden bağırıyor. Bu ne be? Yeter!
Seyfo. Sakin.
Kızım iyi mi doktor bey?
İyileşecek mi?
İlk müdahaleyi yaptık. Hanımefendi çok fazla dumana maruz kalmış. Biraz daha geç kalsaymış kötü olabilirmiş. Ancak zamanında getirmişsiniz. Ciddi bir durum yok.
Çok şükür.
Ay çok şükür paçayı kurtardım. Az kalsın altın yumurtlayan tavuğum elden gidecekti. Katil olacaktım yok yere. Oh be. Doktor bey. Doktor bey biz size ne kadar teşekkür etsek az. Siz benim canım, bir tanecik gelinimi kurtardınız. Allah ne muradınız varsa versin.
Allah razı olsun doktor bey. Evladımın hayatını kurtardınız. Sağ olun.
Bana değil, o getiren delikanlıya teşekkür etmeniz lazım. Onu da muayene etsek iyi olur. Ciğerleri çok duman solmuş.
Yağız buradaydı şimdi.
Tamam doktor abici merak etmeyin, ona bir şey olmaz. Siz onu takmayın kafanıza. E, bizim için Eylül önemli. Eylül'ü kurtardıysak sorun yok.
Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam, sağ olun.
Yaşar'ın, Yağız'ın da ciğeri kötüymüş. O da bir görünseydi.
Tamam. Eylül'ü getirmiş. Allah razı olsun. Bir derdi olursa kendi...